Canım arkadaşım, hiç yalnız bırakmadım, hep yanındayım. Tospik, Tospik sen çok sevimlisin. Seni çok sevdiğimi bilmelisin.
Kendine ayırıyorsun. Tospik, tospik canım arkadaşım. Tospik, tospik canım arkadaşım.
Hoş geldiniz hepiniz. Şeref verdiniz bize. Tekrardan hoş geldiniz.
Ah, ilk kez yapamadım ya.
Tospik, Tospik,
Şeref verdiniz bize. Tekrardan hoş geldiniz. Birlikte olacağız. Tekrardan hoş geldiniz.
Tospik.
Bartuş,
Melik, dondum bir ara.
beni duyuyor musun? Evet, dondum geldim.
Duyuyorum.
Artık yani çok yüklenmeyin.
Günaydın. Günaydın. Ayrımcılığın sunduğu mücbir sebeplere hoş geldin.
Günaydın, günaydın. Kimin sunduğu?
Ayrımcılık. <laughs>
Ayrımcılığın ve ötekileştirmenin sunduğu mücbir sebeplerdeyiz. Sunamadığı daha doğrusu, çok uğraşsa da yapamadığı, kenetlenmiş olan mücbir sebeplerdeyiz. Doğru muyum Bartu? Çelik ayna.
İç dünyam.
Kir.
Köklerim. Köküm.
Kir. Aynen öyle.
Bir şey diyeceğim ya. Alo.
Evet. Evet.
Bir gün yayın yapmadık. Bu herhalde 2 ayda 3. kez ara verişimiz oldu.
Evet Bartu, ve artık bir daha vermeyelim.
Ve ben sanki bir de asla yayını yapamayacağız gibi hissettim bugün. Yani beceremeyeceğiz. Hiç güzel olmayacak. Biz bu işi nasıl yapabiliriz ki zaten ya falan diye düşündüm.
Bartu, ben de açıkçası bir şanstı buraya kadar. Bir eğlenceydi. Hep birlikte yani bir aradaydık ama bundan sonrası yok gibi oldu.
Sanki bir Netflix viraliydi bütün bunlar gibi filan düşündüm ya.
Bartu ne viral yaptın ya.
Ya ama Melikşah bana dünyanın
Bak ben artık yapmadım bu tadı.
her yanından bana Aşk 101 Sinan burada mısın diye mesaj atarlarsa ben de koyarım ama çok komikti. Bazı yerlerin...
Bana da attılar. Çok güzeldi ve böyle elim titreyerek ya koyamadım.
Peki beni yani o kadar video paylaştım.
Bartu
Neredeyse bir viral yaptım yani ve beni Netflix aradı mı sence?
aradı tabii ki herhalde Bartu.
Hayır. Hayır tabii ki. Blue TV aradı. Abi ne yapıyorsun?
Ne?
Bize yapsana böyle bir şey. Bize niye yapmadın diye. <laughs>
Bartu zaten Netflix'in bizi aramak yerine artık Netflix'in bir kısmını bizim üzerimize yapması sanki hiç de fena olmaz gibiydi. Böyle bir şey olamaz yani durduk yerde.
Ya, yani ama her yerden Aşk 101 Sinan olur mu ya? Bazı yerlere böyle tıkladım artık nerede diye böyle haritayı küçültüyorum falan artık nerede olduğunu anlamak için falan.
Aşk 101 Sinan. Bu arada burada mısın?
<laughs>
Belli ki değilsin kardeşim.
O ya olan Osman'a oldu. Osman'a edildi ayıp ya. Neyse göremedik artık bir dahakine.
Aynen öyle. Osman burada mı acaba? Artık niye burada olsun Osman? Daha da gelmez. Yani klavyesinde ne kadar J varsa basmış çocuk ya.
Osman'dan. Evet.
Bartu gerçekten çok ayıp oldu.
Şey yazmış artık en son. Yani daha ne yapabilirim ki? <laughs> Yazmış en son.
Çok haklı. Çok haklı.
<laughs>
O da Instagram'ın bize bir ayıbı oldu. Biz yansıladık o ayıbı açıkçası Bartu.
Evet. Ben mesela bu süreçte şeyi öğrendim. Mesela kapalı hesaplar burada yazarlarsa sadece arkadaşları görebiliyor. Beni takip etmeyenleri beni mesela eliyor Instagram. Bu süreçte bunları öğrendim. Kapalı hesaplar mesela burada aralarında konuşuyorlar ve biz onları göremiyoruz, biliyor musun?
Biliyorum Bartu. Ama artık kapalı, açık, gay, lezbiyen bu öyle ayrımlar yok. Bu ayrımlara geçit yok. Bartu. Bartu epik bir yayının ardından Twitter'a bir girdim ki ooo yine rezalet.
Ya biz burayı gökkuşağına buladıktan 6 saat sonra rezalet çıkar mı ülkede ya?
Lağım show.
Ha?
Gerçekten artık yeter ya Bartu.
Bu kadar rezalet.
Neyse aman.
<laughs> Yani bir rezalete bu kadar çabuk mu ulaşırız hep beraber?
<laughs>
Gene çok çirkin bir kupa.
Bartu. Bartu Ceylan Ertem kupam hakkında böyle söyleyemezsin.
Yani umarım Ceylan Ertem kupandır o sadece.
Maalesef.
Maalesef bir de kahve olacaktı, doğru. Bartu. Bartu. Artık yayınımızın vakti gelmiştir. Yani biraz magazin dünyasında neler oldu, neler bitti, o oldu, bu oldu demeyi yine çok istediğimiz bir dönem.
Dağ, taş tepe, hey dostlar, hey aslanlar, ey namlusuna baş koyup yatan, ey süvarim, ey altın saflar gecesine yapışmış, ver elini halay diyarı Sivas, hey!
Ben en çok burayı seviyorum.
Ey gümüş kafa,
Halay
Gümüş.
ey suratlı masal diyarı, hey!
diyarisi var.
Yiğitlerden bir harman yapar mıyım? Yaparım.
Sempatik reis.
Hey! Hey!
<laughs>
Ama gözlerinde şimşekler çakıyor.
Nüket Hanım da burada bu arada ya.
Yoksa bir oyun mu hazırlanıyor? Ordu daha İzmir'e varmadan.
Pardon, ben bu videoya girdim mi dalıp gidiyorum ya. Kusura bakma, beni böyle içine al.
Çok haklısın Bartu.
White Rabbit'im benim artık bir video. White Rabbit İngilizce bir terimdir bu arada. Beyaz tavşan.
Bartu, ya anlıyorum diyeyim. Artık ben seni burada yüzüstü bırakamam. Çünkü 35 bin kişi böyle bakarken ben de öyle bakmayayım istedim.
Bir şey diyeceğim. İrem Derici göt üstü düşmüş biz yokken. Bu hafta pazar günü İrem Derici'nin düştü haberiyle uyandık.
Bartu ben neden düştüğünü de maalesef ki öğrendim ama onu burada açıklama hakkım yok.
Kesin açıkla.
Yoksa özel haberimiz olarak verirdim.
Ne olur söyle.
Yok.
Nasıl düşmüş?
Yani şöyle söyleyeyim artık ben yani İrem Derici ile dost olmamın bir bedeli olacaktı tabii ki.
Ramazan pidesinin üstüne basmış da düşmüş.
İkimiz adına da İrem Derici <laughs> söylüyorum.
Hı hı. <laughs>
Evet, belki Bircan Bali'ye haber atlattığımız dakikalar görüntülü <laughs> sustu. Tabii ki detay veremem. Bu Aşk 101 Sinan gelmiş.
Aa, sus.
<laughs> İnanamıyorum.
Hayır.
Aşk 101 Sinan burada mısın?
Ya inanamıyorum tabii ki burada ya. <laughs>
Bartu, İrem Derici cephesinde sular durulmamış diyelim.
Sus. Ay sus.
Söylemeyeceğim, yok. Sus.
Söyle.
Sus biliyorum.
Kesin.
Yok yok söyleme.
Ya bizim artık İrem Derici en yakın arkadaşımız ve onun arkasından konuşmak en büyük hakkımız ve Aşk 101 Eda da burada.
Aşk 101 Eda ne haber? Bir Osman yok ya.
Yani. Ama Osman'ın kalbini biraz kırdık, örseledik çocuğu ya, inanamıyorum.
Kırdık derken Bartu, ben kırılmaması için elimden geldiğini yaptığımı hatırlıyorum.
Kır.
Yok yok sen de kırmadın ki. Aa öyle şey olur mu ya?
Ben kırmadım ya. Neden sadece fındık yiyor, sevgilisi yok filan gibi şeyler söyledim. Kerimcan gelmişti, çok heyecanlandığım için ya kim takar aşırı ağzına ya filan gibi hareketler yapıp ağzını böyle yap.
Tamam Bartu, tekrar hatırlatıp biraz daha üzme bizleri.
Bartu, hiçbir şekilde herhangi bir habere geçemediğimiz görüntülerim. Yine boş yaptığımız bir gün görüntüsü.
Ya tamam dur dur. Ne kaldı kız neydi ya? İrem Derici neden?
Şiir diyorduk Sempati Reis'ten.
Kim? Şiiri geçtim ben onu, açarız onu arada.
Peki. Bartu. <laughs> O hiç magazine yine geçesim yok. Bana ne ya magazinden?
<laughs>
Bartu.
Geçme, ne istiyorsan ondan konuşalım. Ne yaptın bakalım?
Bartu, Demet Akalın maalesef dönüp dolaşıp geldik tabii ki.
Tatilde ne yaptın?
Madem magazin programı yapmıyoruz biz. Demet Akalın.
Evet.
Polemikler kraliçesi. <laughs> Sular durulmuyor Bartu. Şimdi de
Pardon ya, ne oldu?